Bir sabah uyanıyorsun, güneş yok. Gündüzler ay ışığı gibi loş, aylarca. Peki ne oldu? Milattan sonra 536'da gökyüzünü kaplayan dev bir kül, toz şalı güneş ışığını perdeledi. Buz çekirdeklerindeki sülfat zirveleri ve ağaç halkalarındaki ani daralma birkaç yıl arayla en az 2-3 büyük patlamayı gösteriyor. 536, 540 ve 547. Bu volkanik kış yaz sıcaklıklarını çökertti, hasatları çökertti, fiyatları ve göçleri tetikledi. Bilim insanları 536 için yüksek enlemde, muhtemelen İzlanda, bir patlamadan, 540 içinse tropik Ilopango'nun dev püskürmesinden şüpheleniyor. Stratosfere fırlayan sülfat aerosolleri güneş ışığını uzaya geri saçtı. Dünya ardından gelen kıtlıklar ve 540'lı yıllarda görülen büyük salgınlarla birlikte bu dönem geç antik küçük buzul çağının başlangıcı sayılıyor. Kısa ders, tek bir patlama yüzyılların kaderini gölgeleyebilir. Böyle bilimle açıklanan tarih anları için Şaşırtıcı Tarih'e abone ol. Her hafta yeni bir gizemi çözelim.